Aylin Hanım. Arzu mu? Ben hep Aylin Hanım'la görüşürdüm. Olsun, eminim siz de onun kadar zeki, çevik ve güzelsinizdir. <laughs> Şaka, şaka, şaka. Ben bir trafik cezam olacaktı, şunu bir şikayet edin lütfen. Ben biraz süratli kullanırım da altındaki arabada kalktı yani. <laughs> Geçenlerde şöyle bir boğaz turu yapalım dedik, yolda aynen evraklar efendim durumu. 26 milyona patladı bana. Tam 26 milyon. Ya olmaz mı? Bizde arzu biter mi? Arzu almışım. Ne demişler? Param mı var, derdim var.
Türkiye'de şubesiz bankacılık deyince herkes Garanti'yi bilir. Konuşmayı sevenler 444 0 333'ü, konuşmayı sevmeyenler tıkır tıkır Garanti.com.tr'yi.
Akbank 11. Caz Festivali.
Cep hesaplı. Telsim'in öğrencilere özel hesaplı tarifesi. Mesaj göndermeyi seviyorsanız cep hesaplıyı çok seveceksiniz. Cep hesaplıda mesaj gönderme ücreti 22.30'dan sabah 7.30'a kadar Cep hesaplıda konuşma ücretleri de hesaplı.
66 bin lira. 33 bin lira.
Gelin hemen bir Telsim Cep Shop'a cep hesaplıyla tanışın.
Güzel bir gece geçirmek için her şey okey.
Değiştirin. Tazelenin. Arçelik'ten değiştirme fırsatı. Şimdi eski beyaz eşyanızı getirin, ihtiyacınız olan herhangi bir beyaz eşyayı götürün. Üstelik şimdi peşin fiyatına çok cazip taksitler Arçelik'te. Değişime hazır olun. Arçelik.
İpek mi? Olağanüstü. İpekle saçlarım hep bakımlı.
Yıllardır İpek şampuan kullanıyorum. Saçlarımın canlılığını İpek'e borçluyum.
İpek'le yeni tanıştım. Çok ekonomik ama pahalılar kadar iyi.
Şampuanınıza servet ödemeyin. İpek şampuan.
Ekim'de Kozmopolitan'da. Faciadan 2 gün önce New York'ta moda. Üniversitede ilk yıl hayatta kalma rehberi. Kozmo Ek, kadınların en sıcak seks itirafları ve göğüs kanseriyle mücadele ayında göğüs kontrolü nasıl yapılır kartı. Kozmopolitan dergisi Ekim sayısı bayilerde. Kaçırmayın.
Bayağı büyükmüş ya. Minik kalemaç bile yapılır burada.
Cidden büyükmüş.
Bak, şuraya bir kanepe tamamdır.
Sadece bir kanepe mi?
E kalelerde var ya.
Evde kale mi olur oğlum?
Benim evimde olur.
İki tane Nescafe barkodu gönder, Acarkent'te stüdyo daire kazanma şansını yakala. Şimdi her Nescafe'de ev şansı.
Yoğun bir gündü.
Alo.
Peki kendinizi hala canlı ve taze hissediyor musunuz?
Hemen çıkabiliriz.
Güne yeni formülü Nivea deodorantla başlayın. Size sağladığı tazelik hissini ve yumuşak bakımı gün boyu yaşayın. Nivea deodorant. Günün sonunda da canlı ve taze hissetmeniz için. Nivea deodorant. Cildinizle dost.
Mentos, the fresh maker.
Bellona'dan uçuran fiyatlar. Yatak ve ev tekstili alırken ister nakit ödeyip inanılmaz fiyatlardan, ister 10 aya varan vadelerden yararlanın. Karar sizin.
Bir iki yol rastladım. Kakaolu ve çilekli, lezzetli mi lezzetli. Benim tek tatlım Eti Cim Tart de.
Yeni Eti Cim Tart. Tartlım benim.
Cim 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 tart ye.
Türkiye'de ve dünyanın 93 ülkesinde beğeniyle kullanılan Türk sabunu. Duru.
Milka doyumaz tadına. Milka 100. yaşında.
Milka 100. yaşında 100 kişiye PlayStation 2 veriyor. Ayrıca 1000 kişiye Milka Pufuduk yastık hediye. İstediğin 3 Milka paketini yolla, çekilişe katıl. Daha çok Milka gönder, şansını arttır.
Milka 100. yaşında.
Vizyon Dekorasyon'da sonbahar yenilikleri. Kalite ve lüksün simgesi markaların atölyeleri. Asos ve Büyükada'da 4 farklı ev. Komik Dünyanın Adamı, Selçuk Erdem, antik, klasik, etnik ve modern halılar. Çay takımları, dresuarlar, kağıt, deri ve ahşap alışveriş seçenekleri. Ve sokak sokak Nişantaşı Dekorasyon Rehberi Vizyon Dekorasyon Dergisi'nde. Vizyon Dekorasyon Dergisi Ekim sayısı bayilerde.
Gerçek insan mutluluğudur. Gerçek deneyimdir. Diyor. Gerçek boy.
Bizim köy vardı ya, uzaklarda ben gittim. Bir soru vardı ya cevapsız akıllarda, ben bildim. Ermiş deme değilim, gezgin deme değilim, ben özgürüm, sadece özgürüm.
Şarjınız tamam, arkadaşınızı arayabilirsiniz. Buyurun.
Numarası bende yok ki. Özel olduğumdan değil, çekip gittiğimden değil, dedim ya, ben özgürüm, ben özgürüm.
Gerçek güzellik kadının içindedir. Giysilerinin içinde, cildinde. Yeni Arkonem içerdiği E vitamini ve buğday özüyle cildinizi nemlendirerek bakımını yapar, doğal güzelliğinizi ortaya çıkarır. Bırakın cildiniz giysilerinizin önüne geçsin. Ona önem verin. Arkonem verin. Yeni Arkonem. Çünkü en değerli giysiniz cildiniz.
Kent yaşamı rehberiniz Maydanoz Life dergisinde bu ay.
Çıtır kızlar her yerde. Artık trendleri onlar belirliyor. Ne giyiyor, nerelere takılıyorlar.
En eski çıtır Tuğba Ünsal'ın fotoğraflarına doyamayacaksınız.
Tarkan Nazan Öncel ortaklığı.
İstanbul'un ünlü kitap evleri.
Usta kalem Selahattin Duman'ın yazıları.
Ve 100 okuyucumuza Maymunlar Cehennemi filminin Maydanoz Showland'deki galasına katılma şansı.
Ayrıca hastanelerden kafelere, sinemalara 1700 telefon numarası içeren önemli telefonlar rehberi.
Maydanoz Life dergisi Ekim sayısı bayilerde.
Bütün tuvalet kağıtları hazır. Sıkı sarımlı olanlar öne çıksın. Son yaprağına kadar kullanılanlar öne çıksın. İşaretli yerinden kopanlar. Güzel. Şimdi de yumuşak olanlar. Peki hesaplı olanlar öne çıksın. Hadi hemen üstünü giyin de gidelim. Solo, Türkiye'nin en sevilen tuvalet kağıdı. Hem yumuşak hem hesaplı.
1, 2, 3, 5, 9, 10, 11, 12, 13,
Türkiye'nin ilk fısıldayan çamaşır makinesi yeni Arçelik Orbital gerektiğinde çamaşırlarınızı 30 dakikada çarçabuk yıkar.
30. Durdu.
Adeta zamanla yarışır. Arçelik.
Garanti Sigorta uyarıyor. Zorunlu deprem sigortanızı yaptırın. Depremden başka riskler için evinizi ve iş yerinizi ayrıca sigortalatmayı ihmal etmeyin.
Tarihin gördüğü en kudretli hükümdar Kanuni Sultan Süleyman. Güney Afrika'da yalnız bir leopar, Tijololo. Çin imparatorlarına mezarlarında eşlik eden 2000 yıllık heykeller. Antik Çin'in hazineleri. Karanlık dünyanın canlıları, yağmur ormanında gece vardiyası. Büyük boy biyolojik çeşitlilik haritasıyla birlikte hepsi Ekim'de National Geographic dergisinde.
Lütfen, hadi lütfen gül artık biraz bak. Biraz lütfen. Hadi lütfen.
Gülüşünüz ne kadar parlak olsun isterdiniz?
Bir kere lütfen, sadece bir kere gülümse. Teşekkürler.
First 333 size istediğiniz tüm parlaklığı verir. Hatta daha fazlasını. First 333. Daha fazlasını istemekle çok olmuyorsunuz.
Değiştirin. Tazelenin. Arçelik'ten değiştirme fırsatı. Şimdi eski beyaz eşyanızı getirin, ihtiyacınız olan herhangi bir beyaz eşyayı götürün. Üstelik şimdi peşin fiyatına çok cazip taksitler Arçelik'te. Değişime hazır olun. Arçelik.
Yönetmen Steven Spielberg
İnsanoğlu bizi her şeyde onlardan daha iyi olmamız için yarattı.
sizi robotların da sevebildiği bir geleceğe götürüyor. Yapay zeka sinemalarda.
Kakaolu ve çilekli, lezzetli mi lezzetli. Benim tek tatlım Eti Cim Tart ve
Yeni Eti Cim Tart. Tartlım benim.
Cim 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 tart ye.
Hoş geldin sevgilim.
Benim hayatım.
Nasıl geçti günün?
İyi. Çocuk mu uyuyor?
Hayır. Ben uyumuyorum.
Neden fısıldaşıyoruz? Sen başlattın.
Ben başlatmadım. Zeynep başlattı. Ben değil, o başlattı.
Yeni Arçelik Orbital. Türkiye'nin ilk fısıldayan çamaşır makinesi. Direct Drive teknolojisiyle yıkarken de sıkarken de çok sessiz. Arçelik.
Akbank 11. Caz Festivali.
Cep hesaplı. Telsim'in öğrencilere özel hesaplı tarifesi. Mesaj göndermeyi seviyorsanız cep hesaplıyı çok seveceksiniz. Cep hesaplıda mesaj gönderme ücreti 22.30'dan sabah 7.30'a kadar Cep hesaplıda konuşma ücretleri de hesaplı.
66 bin lira. 33 bin lira.
Gelin hemen bir Telsim Cep Shop'a cep hesaplıyla tanışın.
Ekim'de Kozmopolitan'da. Faciadan 2 gün önce New York'ta moda. Üniversitede ilk yıl hayatta kalma rehberi. Kozmo Ek, kadınların en sıcak seks itirafları ve göğüs kanseriyle mücadele ayında göğüs kontrolü nasıl yapılır kartı. Kozmopolitan dergisi Ekim sayısı bayilerde. Kaçırmayın.
Bizim köy vardı ya, uzaklarda ben gittim. Bir soru vardı ya cevapsız akıllarda, ben bildim. Ermiş deme değilim, gezgin deme değilim, ben özgürüm, sadece özgürüm.
Şarjınız tamam, arkadaşınızı arayabilirsiniz. Buyurun.
Numarası bende yok ki. Özel olduğumdan değil, çekip gittiğimden değil, dedim ya. Ben özgürüm, ben özgürüm.
Yalnızca bir yaz aşkı değilse neden Algida?
İlk görüşte aşk sürpriz tatlarla çoğalıyorsa
neden Algida?
Süper Cornetto. Şimdi içine sakladığı özel sosuyla birçok lezzet tek külahta. Algida, her mevsim sizinle.
Eğer antiperspirant deodorantınız cildinizde gözle görülür beyaz tortu bırakıyorsa Lady Speed Stick Invisible Dry kullanın. Cildinizde gözle görülür beyaz tortu bırakmayan, gün boyu koruma sağlayan stick deodorant.
Lady Speed Stick Invisible Dry. Gün boyu görünmez koruma.
Ve bunlar da ev hediyelerim. Merve'den, Ayşe'den, Buse'den ve Hale'den.
Ne yapacaksın bu kadar fincanı?
Özel misafirlerime Nescafe ikram edeceğim.
Hepsi bir anda gelmez inşallah.
Gelecekleri varsa görecekleri de var. <laughs> Yani evimi gösteririm.
İki tane Nescafe barkodu gönder, Acarkent'te stüdyo daire kazanma şansını yakala. Şimdi her Nescafe'de ev şansı.
Ekrem kim ya?
Tarihin gördüğü en kudretli hükümdar Kanuni Sultan Süleyman. Güney Afrika'da yalnız bir leopar, Tijololo. Çin imparatorlarına mezarlarında eşlik eden 2000 yıllık heykeller. Antik Çin'in hazineleri. Karanlık dünyanın canlıları, yağmur ormanında gece vardiyası. Büyük boy biyolojik çeşitlilik haritasıyla birlikte hepsi Ekim'de National Geographic dergisinde.
Artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. Oysa ilk bakışta aşık olmuşlardı. Acı, tatlı her şeyi paylaşmışlardı.
Benimle evlenir misin?
Ama bir şeyler değişiyordu. Bu lezzete kim dur diyecek? Yeni Sana Ekmek Üstü. Pek yakında tüm buzdolaplarında.
İpek mi? Olağanüstü. İpekle saçlarım hep bakımlı.
Yıllardır İpek şampuan kullanıyorum. Saçlarımın canlılığını İpek'e borçluyum.
İpek'le yeni tanıştım. Çok ekonomik ama pahalılar kadar iyi.
Şampuanınıza servet ödemeyin. İpek şampuan.
Kent yaşamı rehberiniz Maydanoz Life dergisinde bu ay.
Çıtır kızlar her yerde. Artık trendleri onlar belirliyor. Ne giyiyor, nerelere takılıyorlar.
En eski çıtır Tuğba Ünsal'ın fotoğraflarına doyamayacaksınız.
Tarkan Nazan Öncel ortaklığı.
İstanbul'un ünlü kitap evleri.
Usta kalem Selahattin Duman'ın yazıları.
Ve 100 okuyucumuza Maymunlar Cehennemi filminin Maydanoz Showland'deki galasına katılma şansı.
Ayrıca hastanelerden kafelere, sinemalara 1700 telefon numarası içeren önemli telefonlar rehberi.
Maydanoz Life dergisi Ekim sayısı bayilerde.
Gerçek güzellik kadının içindedir. Giysilerinin içinde, cildinde. Yeni Arkonem içerdiği E vitamini ve buğday özüyle cildinizi nemlendirerek bakımını yapar, doğal güzelliğinizi ortaya çıkarır. Bırakın cildiniz giysilerinizin önüne geçsin. Ona önem verin. Arkonem verin. Yeni Arkonem. Çünkü en değerli giysiniz cildiniz.
Vizyon Dekorasyon'da sonbahar yenilikleri. Kalite ve lüksün simgesi markaların atölyeleri. Asos ve Büyükada'da 4 farklı ev. Komik Dünyanın Adamı, Selçuk Erdem, antik, klasik, etnik ve modern halılar, çay takımları, dresuarlar, kağıt, deri ve ahşap alışveriş seçenekleri ve sokak sokak Nişantaşı Dekorasyon Rehberi Vizyon Dekorasyon Dergisi'nde. Vizyon Dekorasyon Dergisi Ekim sayısı bayilerde.
Birazdan ustalara saygı kuşağı.